7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 209 Ferman Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ferman Yayınları sayfa 209 yaptığınız birinci etkinlikteki seri ve paralel bağlı devrelerde ampullerin parlaklığındaki farklılığı nasıl açıklarsınız? Elektrik devresinde farklı şekillerde bağlanan ampullerin parlaklığının nasıl değiştiğini aşağıdaki etkinliği yaparak gözlemleyiniz. Ampul parlaklığın etkinliğin amacı, ampullerin seri ve paralel bağlandığı durumlardaki parlaklığın farkını gözlemek. Kullanılacak malzemeler: 3,5 V'luk ampul, 4 adet. 1,5 V'luk pil, 4 adet. Duy, 4 adet. Pil yatağı, 2 adet. Anahtar, 2 adet. Krokodilli bağlantı kabloları. Not: etkinliği iki gruba ayrılarak yapmanız uygun olacaktır. Bunun için kullanılacak malzemeleri iki grup arasında paylaştırınız. Ampul parlaklıklarını karşılaştırabilmek için her iki grup da devreleri aynı anda kurmalıdır. Gerektiğinde öğretmeninizden yardım alınız. Etkinliğin yapılışı. Grup ampulleri duylarına takıp A görselindeki gibi bağlantı kablolarıyla peş peşe seri olarak bağlayınız. Pilleri pil yatağına yerleştirip anahtar ve ampullerle devreyi kurunuz. Anahtarı kapatıp ampullerin yanıp yanmadığını kontrol ediniz. 2. Grup ampulleri duylarına takıp B görselindeki gibi bağlantı kablolarıyla paralel bağlayınız. Pilleri pil yatağına yerleştirip anahtar ve ampullerle devreyi kurunuz. Anahtarı kapatıp ampullerin yanıp yanmadığını kontrol ediniz. İki grubun kurduğu devreleri yan yana getirerek anahtarları birlikte kapatınız. İki farklı devrede bulunan ampullerdeki etkinliğin değerlendirilmesi 1. Hangi devredeki ampuller daha parlak yandı? Cevap, paralel bağlanmış devredeki ampuller daha parlak yandı. İkinci ampul parlaklıklarının farklı olmasının nedeni ne olabilir? Cevap, seri bağlantıda direnç arttığı için akım azalır, bu yüzden ampuller daha az parlak yanar. Paralelde ise her ampul aynı voltajı alır, daha parlak yanar. Üçüncü, her iki devredeki ampullerin birer tanesini çıkarırsanız devrelerde ne olur? Cevap, seri devrede bir ampulü çıkarırsam diğerleri yanmaz. Paralel devrede ise sadece o ampul sönük kalır, diğerleri yanmaya devam eder. 7. Sınıf Ferman Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 209 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.